Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayız. Haber sunucusu çok kötü şekilde, haberin detayları geliyor.
Evet, olay Elazığ'da Vahap Selim Çetin yerel bir kanalda ana haber muhabiri olarak görev yapan kız arkadaşı Semra Demirelli'yi maalesef çok kötü şekilde ağır yaraladıktan sonra aynı şekilde hayatını kaybetti. Hastaneye kaldırılan Çetin hayatını kaybederken Demirelli'nin hayati tehlikesi devam ediyor. Elazığ'ın Merkez Abdullahpaşa Mahallesi 263. sokakta meydana gelen olayda Vahap Selim Çetin, Kanal Fırat'ta ana haber muhabiri olarak görev yapan kız arkadaşı Semra Demirelli'yi annesinin de evde bulunduğu sırada maalesef hayattan kopardı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ensesinden maalesef hayattan koparılma sebebi ensesinden kurşun girmesi isabet eden Semra D olay yerinde ilk müdahalenin ardından ambulansla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Semra D'nin hayati tehlikesi devam ediyor. Olayın ardından kaçan Vahap Ç ise Elazığ Bingöl Karayolu Akçakiraz bölgesinde maalesef kendi hayatına son verdi. Haber verilmesi üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan Vahap Ç ambulansla Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Vahap Ç tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Olayla ilgili geniş çapta inceleme başlatılıyor. Hayatını maalesef bu şekilde kaybetti ve dualarımız haber spikeri için, meslektaşımız için inşallah bir an önce iyileşir diyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgi ve selamlarımızla.